30 Nisan 2020 Perşembe akşamından merhaba sayın izleyicilerimiz. Sözcü ekranlarında bir kez daha karşınızdayız. Yorumcularımız usta gazeteciler Uğur Dündar ve Yılmaz Özdil halkın vicdanında. Merhaba Uğur abi, Yılmaz abi, hoş geldin.
Merhaba.
Uğur abi, birçok önemli konu var değerli görüşlerinize başvurmak istediğimiz. Ancak size hemen her gün yurdun ve dünyanın pek çok yerinden mektuplar geliyor ve çok çarpıcı ifadeler, bilgiler çıkıyor o mektuplardan. Bunlardan biri olduğunu öğrendim ama ayrıntısını bilmiyorum. Bunu paylaşarak başlayabilir misiniz?
Tabii, bugün içimi ısıtan, yaşam sevinci dolduran bir mektup aldım. Mektup İngiltere'de bulunan Doktor Turhan Çömez tarafından gönderilmiş. Biliyorsunuz Turhan Çömez İngiltere'de lisan eğitimi alırken FETÖ operasyonuna ailesi maruz kalmıştı. Hakkında tutuklama kararı çıkarılmıştı. Ergenekon kumpası kapsamında da yargılanmıştı. Ama Doktor Turhan Çömez İngiltere'de yılmadı. İngilizcesini ilerletti ve İngiliz sistemine uygun olarak sınavlara girdi ve yeniden doktor olabilme imkanına kavuştu. Yani İngiltere'de bir İngiliz gibi hekimlik yapabilme başarısını gösterdi. Ayrıca İngilizler her sene yaklaşık 50 kişiyi, 50 yabancıyı seçiyorlar ve siz bize bir armağansınız ödülünü vererek onların fotoğraflarını günlerce Londra'nın şehir taçlarından biri olan Trafalgar Meydanı'nda sergiliyorlar. Doktor Turhan Çömez şu anda Londra yakınlarındaki Basildon Üniversitesi'nde genel cerrah olarak çalışıyor. Biz dün de sözünü ettik. Ben önceki günkü yazımda eski milli boksörlerden pankreas kanseri olan Ahmet Çelitaş'ın hazin hikayesini anlattım. Karaciğerine metastaz yaptığını belirttim ve Sağlık Bakanlığı'nın da onu yurda getirme konusunda ilgi gösterdiğini dünkü sohbetimizde paylaştım. Turhan Bey'in mektubu onunla ilgili kısa bir mektup, hemen okuyorum. Yazınızda bahsettiğiniz Ahmet Çelikhan'la ilgili olarak anladığım kadarıyla Kendisi pankreas kanseri ve karaciğer metastası olduğu için ameliyatı şimdilik mümkün görünmüyor. Ancak belki kemoterapi ile iyileşebilir ve şiddetli ağrıları için de özel uygulamalar yapılabilir. İngiltere'de uzun yıllar bir üniversite hastanesinde genel cerrahi uzmanı olarak çalışan ve bu ülkedeki konsepti iyi bilen biri olarak Ahmet Bey'in söylediklerini çok iyi anlıyorum ve onun tedavisi için uğraş vermeye hazırlanıyorum. Benim kendisi için yapabileceğim şunlar olabilir. Evine gidip onu ziyaret ederim. Gerekli muayenesini yaparım ve raporlarını incelerim. Bundan sonraki tedavisi için eğer varsa İngiltere'de planlanan bir durum, onları değerlendirir. Bunu Türkiye'de yapılabilecek olanlarla mukayese ederim. Evinde korona testini yapar, sonucunu rapor ederim. Bu sayede karantina konusu çözülmüş olur ya da her halükarda bir hastaneye yatırılacağı için karantina sorun olmaktan çıkar. Geçtiğimiz günlerde Londra'daki elçiliğimizle görüştüm. Acil durumlarda Türkiye'ye hasta transferi için gerekli bürokratik detayları öğrendim. Bununla ilgili olarak hem Türkiye'de hem İngiltere'de lisanslı olan bir doktor olarak tüm resmi evrakları hazırlarım ve Büyükelçiliğimiz nezdinde gereken işlemlerin yapılmasına yardımcı olabilirim. Yaptığınız sorumlu ve onurlu gazetecilik adına size teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Hakikaten bu mektup Hipokrat yemini etmiş erdemli bir hekimin zor durumdaki bir hasta için neler yapabileceğini gösteren ve çerçevelenip asılması gereken bir mektup. İçimi ısıttı, umut verdi ve yaşam sevinci aşıladı. Adeta bir tonik gibi geldi bana.
Evet, umut ve ilham verici hakikaten Uğur abi.